Hamileler için doğum sürecini kolaylaştıracak mucizevi bir besin. Modern tıp anne adaylarına yapay folik asit verirken en zengin doğal folik asit kaynağı olan hurmayı neden göz ardı ediyor? Doktor Aydın Salih'in de dediği gibi gerçek tıp doğanın bize sunduğu mucizeleri görmezden gelmez. Kur'an-ı Kerim Meryem suresinde doğum sancısı çeken Hazreti Meryem'e hurma ile şifa verildiği şöyle bildirilir. Ve doğum sancısı onu bir hurma ağacının gövdesine sürükledi. Şimdi hurmanın gövdesini kendine doğru silkele, taze hurma dökülsün. Sonra da ye, iç, gözün aydın olsun. Binlerce yıl öncesinden gelen bu ilahi tavsiye, hurmanın sadece bir meyve değil, doğum sürecinde bir şifa vesilesi olduğunu da gösteriyor. Peki, yaratıcı tarafından önerilen bu mucizevi meyve yerine neden laboratuvar ürünü folik asit tercih ediliyor? Bu sorunun cevabını ararken hem bilimsel gerçeklere hem de fıtratın sesine kulak vermeliyiz. Şifa olması dileğiyle. Bilgileri keşfetmeye devam edelim.